Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hardcore Minecraft'ın birinci bölümündeyiz. Bu Minecraft serimizde, Hardcore serimizde, oyundan Hardcore serimizde bir adanın içerisindeyiz ve o adadan kurtulmaya çalışıyoruz. Şurada yıkık portal gördüm ve köy de var. Köy olan da bitir. Hatırladığıma göre iki tane şey var da ölecektim. Şuradan düzgünce binek. Ben inerken siz de abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız 2000 <laughs> demişim. 2 like atmanız yani yeterli olur. Hızlıca şuradan buranın demircilerine bakacağım. Ondan sonra buranın madenine ineceğiz arkadaşlar. Ev falan bu bölüm yapmayı düşünmüyorum. İkinci bölüm yapacağım. Şuralardaydı ya. Hatırlıyorum, buralardaydı. Ha, evet. Demirciye gir. Bak inşallah şey vardı. Demir bot olur. Ve beklentimden biraz daha kötü. Ama olsun. Karşısındaki demirciden bakalım ne çıkacak. İki tane demirci var burada. Hani güzel bir şey. İki tane elmas. Yes be. Oyun başlar başlamaz iki tane elmas yapıyoruz. Şöyle altınlarımızı alak, bir tane de elmamızı alak. Şunu da giyek. Şuradan hızlıca işlerimizi alak. Odun. Bunu tahtaya çevir. Demir golemi keserken çünkü yardımcı olacak bize. Şimdi demir golem şuradaydı. Şuna basak. Şunu al. Vur. 1, 2, 3. Gel. Vuruyor mu? Zıplayarak koyamıyorum yani. Kritik hasar vuramıyorum. Neyse, ben de böyle keseceğim. İyi. İnşallah iyi vermişsindir dostum. Bakalım arkadaşlar kaç demir verdi. Arkadaşlar bir kedim geldi. 4 demir iyi. Buna bir şey yapayım hemen, kazma. Bak demir gelince. Şöyle gencimizi erkek.
Ha bir de şey vardı, yıkık portal şurada. Bir de o yıkık portalı yağmalayak. Ondan sonra yiyecek toplayıp hemen madene ineceğiz. Bir tane şey burada. Orada mıydı chest yok. Olay olmuş hatta. İnşallah buradan güzel bir şey çıkar. Altın kazma, kırmızı ve emlek 2. Koyma ya. Tamam, 3 tane altın oldu. Çapayı alacağım. Yıkanma benim için önemsiz. Çapayı alıp şuradaki hemen şeyleri koyacağım. Ondan sonra zaten büyük bir ihtimalle koyulacak bu çapa. Daha 7 tane altın ve içeriye gitti. Hızlıca buradaki tüm buğdayları yağmalayıp geleyim arkadaşlar, çünkü bu çok uzun sürecek. Evet arkadaşlar, koşamıyorum çünkü acıktım. Ve gördüğünüz gibi tüm şey topladım. Burada bir chest varmış, şakam chest'te. Bilinmeyen ayda, bilinmeyen ayda pusula. İyi. İyi dediğimde yani kötü. Bana crafting table'lı olan bir tane ev lazım acilinden. Açlıktan öleceğim çünkü. Bir crafting table yok ama burada bir tane varmış. At mı besliyorsunuz lan burada yoksa? Aklımda deli deli sorular. At besliyorlarmış gibi. Vallahi yeter, ben hemen şuradakinden koyacağım. Ama crafting table yapacak. Abi şey ben suyu. Arkadaşlar bu arada ben samanlıklardaki şeyleri de kasmıştım. Bitti mi? Tam bakın yani buğday tohumlarını anlarsınız. Hızlıca şuradan şöyle tık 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 neredesin, tık tık. Ama benimden hepsi değil de yapılabilir. 44 tane ekmek hadi. Arkadaşlar ben elmayı şeye saklıyorum. Altın elmaya. Videoyu beğenin, abone olun lütfen. Ya, altın avuç yapayım mı ya? Yok neyse, ben hemen bir altın yapayım. 3 tane altınım olur. Ama ilk önce şunları bir yiyeyim. Karnım acıktı. Karnım aç. Nom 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 nom. Doyduk şimdi hızlıca. Metay. Şöyle.
Demiri al. Kazma yap. Kazma şuraya. Arkadaşlar ben bunu önermiyorum ama benim baltam olmadığı için ben bir de altın balta yapacağım. Kalan bir tane demirle de kalkan yapayım. Altın balta çok hızlı kırıyor da. Bunu normalde kimseye önermem ama yapılabilecek başka şey yok. Neyse hızlıca bir madene gidelim. Buranın madeni şuralarda olacaktı. Arkadaşlar bu arada şuradaki yazılar ne diyorsanız oradaki yazılar beta sürümünde oynuyorum ben. Beta sürümünde oynadığım için de böyle yazılar çıkması lazım. Şey buranın madeni sulu. Bence arkadaşlar biz bu bölüm aslında madene inecektik ama bence bu bölüm madene inmeyek. Bir tane köylünün evini çalak, yani böyle büyük olan köylü. Bu olmazsa bu harita. Ama bak bu olur. Bakalım hata. Ben buraya dekor edeyim. Şimdi sen şeydin. Çıkar mısın evinden? <laughs> Abone ol. Ben şimdi şunları teker teker kazacağım. O sırada siz de abone olmayı unutmayın. Ne bakın. Abone olun. Dediğiniz gibi abone olun. Şimdi hızlıca şöyle köye çıksana. Hadi çık dostum. Arkadaşlar burası bence bir kat daha çıkar. Ben şu kattan sonrasını katayım işte. Arkadaşlar neyse ben burayı evime yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar baltam kırılacak gibi oldu. Ve 25 tane odun kastım. Şimdi bunları hemen bir tahtaya çevireceğim. İkinci katını yapacağım. Ondan sonra işte crafting table, yatak falan alacağım. Yani bizim daha çok işimiz var. Hızlıca ben eve doğru gideyim ama madene düştüm ya. Bir de evimiz arkadaşlar madenin dibinde olması da iyi. Hem balkonlu. Şöyle bir de merdiven çekilmiş. Çok güzel bizim için. Arkadaşlar yani alanlar olsa da iki katlı, ikinci katı yapacağım için bence daha iyi olacak şimdi. Çat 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 çat. Evet, ilk kat bitti. Ve kırmadı. Hadi. Şöyle crafting table'ı koy.
Merdiven yap. 1, 2, 3, çat çat çat. Ondan sonra çık üçüncü kata. Aa bak buradan çıkamıyor. Kırılmaz inşallah. Kırmadı. Öyle çatıya çıktı. Arkadaşlar iş biraz karıştı. Ben şuna bakayım. <laughs> Cidden mi? O zaman arkadaşlar o zaman bugünlük burada biteceğim bence. Diğer bölümde evi düzenleyeceğim. Ondan sonra madene ineriz birlikte. İlk gündeki halimiz bu. İki tane elmasımız oldu. Demir kılıç, demir kazma ve de altın çapan. Pantolon ve şey oldu, bir de kalkan. Pantolon, bot ve kalkan oldu. Hepiniz bugünlük görüşürüz.